<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle beraber fiyat performans sistemleri incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü fiyatımız aşağı yukarı on sekiz bin lirayla on yedi bin lira arası olacak. İki tane sistemi karşılaştıracağım. Anla Deniz'in sistemi ve Jahrein'in sistemi olacak. Amacımız burada Twitch yayıncıların e, reklamını yapmak değil. Pardon, yanlış anlaşılma olmasın. Fakat e, Anla Deniz ve Jahrein iki tane çok güzel sistem yapmışlar. Şunu söyleyeyim. Fiyat olarak birbirinin aynısı. Fakat bir tanesi Gaming Gen T R, bir tanesi İtopya'da. Şunu söyleyeyim. İki firma da gerçekten köklü ve çok güzel firmalar. İki firmayı da çok seven bir insanım ben. Gaming Gen T R'de de gerçekten güzel sistemler var. İtopya'da da güzel sistemler var. Ama bugünkü amacımız gerçekten fiyat performans olarak bu fiyatta bu sistem olur mu? Bugünkü amacımız bu arkadaşlar. Atıyorum on dört bin T L'yi bize ne vaat ediyor? on altı bin T L'yi bize ne vaat ediyor? Bugün amacımız bu arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ee, karşımda çok güzel iki tane sistem var. Anla Deniz'in sistemi de çok güzel. Jahrein'in sistemi de çok güzel. Şunu söyleyeyim. Gerçekten ve gerçekten piyasada sistem yok arkadaşlar. Stok var ama alınabilecek sistem yok. Yani bu sistemlerin on dört bin lira on beş bin lira olması gerçekten beni çıldırtıyor. Gerçekten beni çıldırtıyor. Arkadaşlar video çekesim artık gelmiyor. Ya on dört bin T L olmaması gerekiyor. Ya bir sistemin on dört bin T L olmaması gerekiyor. Yani çok artık yani bir şeyler alamıyorum. Yani normal gelmiyor artık bana. Yani şu sistemlerin on dört bin lira on beş bin lira olması bana normal gelmiyor. Artık yani normalleşti yani. Bunu normalleştirmememiz lazım. İşte bu ülkemizde olan olaylar, bu fahiş fiyatlar, bunları bu fahiş fiyat değil aslında. Değeri bu. Tamam eyvallah ama neden bu? Nedenlerini araştırmamız gerekiyor. Yani çok da konuşmak istemiyorum. Yani zaten biliyorsunuz ülkenin durumunu. Her şey ortada. Ee, bu arada Anla Deniz'in sistemine artı iki yüz elli F P S garanti veriyorlar. Ee, bu yandan çok güzel. Yani artı minimum iki yüz elli F P S veriyormuş bu sistem. Arkadaşlar şimdi çok konuştuk, çok boş yaptık. Bugünkü sistemleri eleştirelim. Şimdi eleştireceğim nokta şu. Aslında bu eleştiri değil. Sistemler aslında neredeyse birebir aynı performansı veriyor. Aralarında bu iki sistemde Jahrein'in sistemi A M D tabanlı, Anla Deniz'in sistemi Intel ve Nvidia tabanlı. Yani ikisini de alabilirsiniz. Bakın ikisini de alabilirsiniz. Çünkü birisi A M D, birisi Intel. Hiçbir fark yok aralarında.
İkisi de çok güzel sistemler. Fakat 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 A M D'yi çok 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 seven bir insan olaraktan A M D'ye şunu söylüyorum. Artık ekran kartı yazılımlarını lütfen düzeltin. Yazılım anlamında A M D Nvidia'dan çok geride arkadaşlar. Günümüz, çağımız teknoloji çağı. Tamam, çok güzel oyunlarda performans veriyor. Çok iyi F P S değerleri sunuyor. Ama yazılımlarda çökme ve kopma sorunları yaşıyoruz. Yorumlarda bir arkadaşımızı gördüm. Ona gayet iyi bir sistem dizmeye çalıştım. Ee, Discord'dan da yardımcı olmaya çalıştım. i beş on bir bin dört yüz F'li pardon on bin dört yüz F'li ve iki bin altmışlı bir sistem yapmaya çalıştım arkadaşım da on altı gigabayt beş yüz on iki gigabayt S S D'li. Çok güzel bir sistem yaptık. Umarım alabilir. Umarım babasıyla konuşup sorununu çözebilir. Çünkü kullandığı sistemde Ryzen beş bin altı yüz kullan pardon Ryzen beş beş bin altı yüz ve R X altı bin yedi yüz X T gibi üç bin yetmişin rakibi olan bir ekran kartı kullanıyor. Ama oyunlarda sürekli kopma yaşıyor. Sürekli oyundan düşüyor. Çünkü yazılım anlamında A M D berbat. Kim ne derse desin, ben bir A M D fanboy olarak konuşuyorum. A M D fanboy olmak demek A M D'yi sadece savunmak anlamına gelmez. A M D'nin kötü yanlarını da söyleyeceksin ki düzeltilsin. Kötü yanı düzeltilsin. Daha iyi, daha iyi yerlere gelsin A M D isterim. Fakat yazılım anlamında Nvidia'yı çok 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 geride kalıyor. Nvidia çok daha önde kalıyor. Yani şunu söyleyeceğim. Benim size tavsiyem Anla Deniz'in sistemi olacak. Bu sistemi daha çok önereceğim. Yani Jahrein'in sistemine. Burada amaç yayıncıları kötülemek değil. Yanlış anlamayın. Şimdi benim yorumda, yorumlarda öyle bir kanser bir kitlem var. Değişikler abi. Adamlar değişik. Yayıncılar araya girdiği zaman çok tuhaf şey yorumlar görüyorum. Bir su içtim, kusura bakmayın, boğazım kurudu. Şimdi Jahrein'in sistemine bakıldığı zaman Ryzen beş beş bin beş yüz kullanılmış. Burada da i üç on iki bin yüz F kullanılmış. Size şunu söyleyeyim. i üç on iki bin yüz F ile Ryzen beş beş bin beş yüzün arasında hiçbir fark yok. Birebir aynı işlemciler. Bakın gerçekten diyorum. Birebir aynı işlemciler. Aralarında hiçbir fark yok. Ryzen beş beş bin beş yüz de aynı F P S'i veriyor. i üç on iki bin yüz F de aynı işlem. Aynı F P S'i veriyor. Aynı işlemciler. Aslında sadece birinin markası A M D, birinin markası Intel. Ve soketleri değişik. Ama verdikleri performans aynı. Bu yüzden dolayı işlemciyi geçiyorum ve ekran kartına geçiyorum. İşlemcilerimizden yani, e, Valorant, işte C S G O, işte P U B G gibi yani daha çok grafik isteyen oyunlar için ekran kartına geçiyoruz. Yani Valorant'ları, C S'leri bu sistemlerin hepsi de çok rahat oynarsınız. Şimdi buraya geliyoruz. İkisinde de Asus Dual kullanılmış. Bu farklı bir dual, bu farklı bir dual. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel ekran kartlarımız var. Birisi sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz bit. Birisi on iki gigabayt. Kaç bit bu? Kaç bit olduğu yazmamış. Bir saniye. Hemen bakıyoruz. Kaç bitmiş? Neden yazmıyor? What? Yazmıyor. Kaç bit kanka bu? Konuşmam bölündü şu an. Neyse. Büyük bir ihtimal minimum yüz yirmi bittir diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. E, ikisinde de D D R altı bellekler kullanılıyor. Birisi sekiz gigabayt, birisi on iki gigabayt. Bakın belleklere çok fazla takılmıyoruz. Tamam, bellekler önemli fakat şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bazı kaliteli bellekler emin olun on iki gigabayt olan belleklerden daha fazla performans verebiliyor. Ekran kartlarında böyle bir özellik var. A M D'nin R X altı bin altı yüz ekran kartı R T X üç bin altmış on iki gigabayt O C Edition modelinden, yani fabrikadan overclocklu olarak çıkan bir ekran kartından daha fazla F P S veriyor. R X altı bin altı yüz Dual sekiz gigabayt. Ama ve lakin R T X modu ve D L S S, yani D L S S teknolojisi olduğu için D L S S açmadan saf güçte A M D daha iyi. Ama yazılım olarak yani D L S, D L S L diyesim geliyor da D L S L değil pardon. D L S S teknolojisi olduğu için Nvidia'da Nvidia görüntüyü bozmadan F P S'i yüksek almanızı sağlıyor. Görüntüden görüntü kalitesi aynı fakat F P S'i yükseltiyor yazılım olarak. İşte yazılımın önemini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Günümüz çağı yazılım çağı. Bu yüzden dolayı A M D'yi kınıyorum. Kınıyorum, kınıyorum, kınıyorum. A M D artık yazılımda gelişmen lazım. Sen gelişmiş bir yazılımcı değilsin A M D. Ve gerçekten gelişmen lazım. Çok üzülüyorum. Yani ben bugün günümüzde A M D R X altı bin yedi yüz X T almak isteyen bir ekran kartı. Yani o ekran kartı almak isteyen bir kullanıcıyım. Ama alamıyorum. Çok pahalı günümüz şartlarında. Pahalı olmasından sebebiyet değil aslında. Yazılım olarak da almak istemiyorum. E gidip üç bin altmış veya üç bin altmış Ti almak istiyorum. O da çok pahalı. R X altı bin yedi yüz X T daha ucuz. Onu almak istiyorum. üç fanlısı. üç fanlısı üç bin altmış Ti'den daha ucuz yani. iki fanlı üç bin altmış Ti daha pahalı yani R X altı bin yedi yüz X T'den. Ama yazılım olarak çok kötü. Performans olarak güzel olabilir ama kullanamıyorsun. Yazılımlarını kullanamıyorsun. Bu yüzden dolayı Nvidia'yı burada tebrik ediyoruz. E, A M D'yi kınıyoruz.
Hapşıracağım, hapşıramıyorum. Çok kötü oldum. Ee, kasa olarak Everest e, Flow M S A R G B fanlara sahip olan dört tane A R G B fanımız işte U S B üç sıfır Gaming kasa diyor. Yani bu gaming kasa dedi ya, U S B üç sıfır gaming kasa dedi. Şu kasanın üst bölümü var ya, şurada U S B üç sıfır desteğinin ne olduğunu söylüyor. İki tane U S B iki sıfır, e, bir tane U S B üç sıfır ve e, kulaklık ve mikrofon jack girişleri bulunmakta. Kasamız gerçekten çok güzel çünkü A R G B fanları var ve içinden büyük bir kumandası çıkıyor ve arkadaşlar anakartımızda A R G B desteği var. Nasıl A R G B desteği var? Onu da söyleyeyim hemen. Şuradan B dört yüz elli kullanılmıştı bu anakartta. Bu sistemde şöyle söyleyeyim. Aura Sync. Yani Aura Sync ne? Aura Sync ne diye sö-, e, sorduğunuz zaman şurada karşınıza Asus çıkıyor. Asus e, Aura Sync'te gerçekten çok başarılı bir program. Çok güzel yazılımı var. Aura Sync diye bir yazılımı var anakartın. E, anakartın üzerinde e, fanlar için ya fanlar için takılabilir soketleri var. O soketlere bağladığınız zaman ve Aura Sync'i Asus'un sitesinden şuraya hemen Aura Sync yazalım. Aura Sync. Bir dakika, çıkmadı. Asus Aura Sync diyelim ve en başta çıktı. Asus nokta com değil yalnız. Asus Aura Sync yazıyoruz. Şöyle yan sekmeyi açalım, daha hızlı açılsın. Ee, şimdi bekliyoruz. Biraz internetim kötü, kusura bakmayın. Ee, açılsın. Bu programı indirdiğiniz zaman anakartın üzerinden R G B'lerimizi kontrol edebiliyoruz. Bu yandan bu daha iyi. Fakat buraya baktığımız zaman bu anakartta Asus Prime, fakat A R G B desteği yok. Yani R G B desteği yok. Yani Aura Sync yok. Bu yüzden dolayı burada görünüşü şıklık açısından açık açısından söylüyorum. Jahrein'in yapmış olduğu sistem daha iyi. Yani bu şu, şu yanda iyi. Yani A R G B desteği olmasından dolayı iyi. Fakat Anna Deniz'in kullandığı kasaya bakıyoruz. Anna Deniz'in kullandığı kasada da R G B var. Fakat A R G B değil. Vento'nun güzel bir kasası kullanılmış. Fakat burada Everest'in A R G B fanlara sahip olması görünüş açısından daha şık duruyor. Yalan yok. M iki S S D'lerimize geçtiğimiz zaman şöyle biraz yukarı çıkalım. M iki S S D'miz nerede? M iki S S D RAM'ler, bir dakika RAM'leri eleştirelim. RAM'ler good RAM. X P G iki bin, bak burada Intel'i çok kınıyorum. Burada gerçekten A M D'yi sevdiğim kadar Intel'i de çok kınıyorum. Arkadaşım şu anakartlarda artık üç bin altı yüz veya dört bin dört yüz megahertz artık açık yap. Lütfen. Ya üç bin iki yüz megahertz'e bizi sınırlıyor arkadaşlar. Ama burada anakart olarak B dört yüz elli anakart, yani e, overclock kilidi açık olan bir anakartta dört bin dört yüz megahertz D D R dört RAM'ler kullanabiliyoruz. Yani dört bin dört yüze kadar bize destek sunuyor. Ama sen dersen ki benim dört bin dört yüze verecek param yok. Burada üç bin altı yüz megahertz çok çok yeterli olur ve C L on sekiz D D R dört çok şık duran siyah RAM'ler. Kasanın içine gerçekten çok şık duruyor siyah RAM.
Veya R G B'li RAM. RAM'lerden e, burada e, ADATA çok güzel RAM. Tamam eyvallah, sıkıntı yok. Ama ve lakin Intel'i kınıyorum. Artık bizi RAM'de bir serbest bırak, kendimiz kullanalım istediğimiz RAM'i. Yani yine istediğiniz RAM'i kullanabilirsiniz ama üç bin iki yüz megahertz kullanmak zorundasınız. Şimdi M iki S S D'ye geliyoruz ve burada M iki S S D'lerimiz ikisinde de çok güzel. Bakın ikisinde de çok güzel diyorum. Çünkü burada yine ee, şöyle söyleyeyim, M L D çok büyük çıkış yaptı abi. M L D gerçekten Türkiye'ye geldi ve satış rekorları kırdı. Çünkü çok ucuz. Bakın gerçekten piyasanın en iyi M iki S S D, bakın fiyatına göre diyorum. beş yüz gigabayt M iki S S D'lerin arasında en fazla okuma yazma hızı veren ve en iyi fiyat veren M L D arkadaşlar. M L D'yi ben onaylıyorum. Kendim Samsung dokuz yüz Evo kullanıyorum. Benimki bile bu kadar hızlı değil. Benimki üç bin beş yüze iki bin altı yüz megahertz yazma okuma değerleri veriyor. Benim S S D'mi ben bin altı yüz liraya aldım. Bu S S D ise altı yüz lira arkadaşlar. Piyasa değeri altı yüz lira, yedi yüz lira, sekiz yüz lira arasında. Burada yedi yüz elli liraymış. İtopya biraz daha kendi karını koymuş. Şöyle aratalım. Piyasada bunu çok rahat altı yüz liraya bulabiliyorsunuz. Sinerji yani T R'de aynı M iki S S D altı yüz liraya çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu yüzden dolayı M L D'yi onaylıyoruz ve çok tebrik ediyoruz M L D'yi. Ama buraya geldiğimiz zaman da Blue, yani SanDisk'in, sanırım SanDisk'ti değil mi bu? Blue, aynen SanDisk'in Blue serisi olan M iki S S D'miz var ve bu M iki S S D'de de üç bin beş yüze iki bin altı yüz yazma okuma değerleri veriyor. Çok güzel. Oyunlarda M iki S S D çok önemli arkadaşlar. Hard diskler artık kalmadı. Ben hard disk kullanıcısı olarak söylüyorum. M iki S S D'ye geçtiğimde emin olun bilgisayarınız çok daha performanslı çalışıyor. F P S'iniz artmıyor gibi hissetseniz bile F P S'inizi daha doğru almayı sağlıyor. F P S artmıyor ama daha doğru bir F P S alıyorsunuz. Yani atıyorum Valorant'tasın, tamam mı kanka? on saniyede açılan bir oyun map'i, ya map'i on saniyede yükleyebiliyor M iki S S D'ler. Ama hard disk ya yükle babam yükle, yükle babam yükle, açılacak da onu bekleyeceksin. Bu sefer ne oluyor? Performans kaybı yaşıyorsunuz. O kadar paraya veriyorsunuz bir sisteme, on dört bin on beş bin lira para veriyorsunuz. Hard disk kullanıyorsunuz ve o sistem emin olun çöp oluyor. Neden çöp oluyor? Size vermesi gereken performansı veremiyor. Çünkü okuma yazma değerleri çok düşük oluyor hard disklerin. Bu yüzden de M iki S S D çok çok önemli. Şimdi burada power supply'ımıza geliyoruz. Arkadaşlar iki sistemde de gerçekten çok güzel power supply'lar kullanılmış. Burada R G B'li Rampage'in altı yüz elli watt P, e, altı yüz elli watt seksen plus sertifikalı yüz yirmi milimetrelik A R G B olan, yine A R G B olan fanımız var arkadaşlar. Burada da beş yüz elli wattlık F S P'nin, bakın F S P Power Supply'da dünya markalarında birinci olan bir, yani birinci sırayı alabilecek, benim gözümde birinci sırayı alabilecek bir Power Supply markası. E, F P, pardon.
F S P gerçekten bu yandan çok güzel. F P S Hyper'ın, e, H üç beş yüz elli watt seksen Plus, e, Pro sertifikalı bir power supply kullanılmış. Bu power supply ve bu power supply, yani iki power supply da çok kaliteli ve çok güzel power supply'lar. E, tercih sizin arkadaşlar. Intel veya Nvidia almak istiyorsanız anladığınızın sistemini alın. Yani ben A-, e, A M D fanboyum diyorsanız da bu sistemi alabilirsiniz. Jahrein'in sistemi de gerçekten çok güzel olmuş. Ben olsaydım şahsen A M D'yi tercih ederdim. Çünkü neden A M D'yi ta-, e, şey yapardım diye, niye tercih ederdim diye söyleyeyim. Arkadaşlar tam bunda D L S S var ama RAM'leri çok kısıtlıyor. Bakın gerçekten çok kısıtlıyor. Ve şöyle bir olay var. Bu anakart gerçekten dandik bir anakart. Kim ne derse desin. İki tane RAM slotu var. Bir tane M iki S S D slotu var. Bizim burada B dört yüz ellimizde Aura Sync desteği var. A R G B desteği. Ondan sonra dört tane RAM slotumuz var. M iki S S D slotumuz var. Ekran kartı slotu zaten olmak zorunda. Olmazsa ekran kartı kullanamazsınız. Çok şık. MOSFET soğutucuları güzel. Yani MOSFET soğutucusu dediğimiz şunlar. Yani bu anakartı overclock yaptığınız zaman MOSFET soğutucuları yanmayacak arkadaşlar. Yanmayacak değil mi? Çok fazla aşırı sıcaklıklara çıkmayacak. Ve şöyle de bir olay var. E, bu işlemciye çok az bir overclock yapılarak, yani çok az bir diyorum bakın, çok az bir overclock yapılarak Ryzen beş beş bin altı yüzü yakalayabilirsiniz. Bak geçemezsiniz. Yakalayabilirsiniz sadece. beş bin altı yüz overclock yapıldığı zaman beş bin altı yüz x'i geçen bir işlemci. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, beş bin altı yüzün sadece ensesini yakalarsınız. Yani, e, beş bin altı yüz seviyesine gelemezsiniz ama bir beş bin altı yüz kadar yani iyi bir işlemcidir beş bin beş yüzde. O yandan, e, Jahrein'in sistemi daha iyi. Overclock açısından diyorum. Ama sadece saf güce geldiğimiz zaman yine A M D daha güçlü. Çünkü burada D L S S var. E, R T X modu var. Yani D L S S olduğu zaman görüntü kaybı yaşatmadan size yazılım veriyor yüksek F P S. Bakın yazılım veriyor. Ama yazılımsız sadece saf güçte A M D çok çok daha iyi arkadaşlar Nvidia'dan. Ama dediğim gibi Nvidia'yı da kın, şey pardon A M D'yi de kınıyorum. Yazılım açısından çok berbat bir yazılımı var ve çok zor kullanılıyor. Yani Nvidia denetim masası çok güzel. Ben G T bin otuz ekran kartı kullanıyorum. Bu bile, bunun yazılımı bile çok daha iyi çalışıyor yani A M D'den. Böyle bir, e, arayüze sahip. İşte renk ayarları olsun, çözünürlük değiştirme olsun, hertz olsun. Her şeyinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ekran döndürme olsun. Ya bu şeyde bir tık daha, e, Nvidia daha iyi. Yalan yok. Ben kendim Nvidia kullanıyorum ama ben param olmadığı için Nvidia G T bin otuz almıştım. E, param olsaydı minimum R X beş yüz altmış veya R X beş yüz yetmiş alırdım.
Merhaba arkadaşlar, burada videoyu tekrardan bölüyorum. Kusura bakmayın, sizlerden özür dilerim. Burada sesi kapatıyorum çünkü burada seste bir sıkıntı olmuş. Ee, burada abim içeri giriyor ve e, hapşırıyor. Mikrofon tamamıyla benim sesimi de onun sesini almış. Yani dış sesi almış. E, bu yüzden dolayı sizlerden özür diliyorum. E, videonun devamında işte şey diyorum, o kestiğim yerde sessiz olan, şu an beni dinlediğiniz yerde. Orada diyorum ki hani ben e, Nvidia G T bin otuz kullanıyorum. E, Nvidia denetim masası daha güzel kullanması, daha rahat, daha kolay ve e, işte e, eğer ki param olsaydı Nvidia G T bin otuz yerine işte R X beş yüz altmış veya beş yüz seksen, işte beş yüz yetmiş alırdım. O dönemde onlar vardı. R X altı bin serisi yoktu. beş bin beş yüz X T falan vardı. Onlar bir, bir tık pahalıydı. sekiz gigabayt olan versiyonlarından söylüyorum. beş bin beş yüz X T'nin dört gigabaytı ucuzdu o dönem. R X beş yüz seksen de aynıydı neredeyse. İşte o civarda bir ekran kartı alacağımı söylüyordum sizlere. Maalesef ki abim içeri girip videoyu dodge'lamış. Ee, burada videonun sonuna gelelim. Ee, iki sistemin de e, aşağıda linklerini bulabilirsiniz. İki sistem de çok güzel sistemler. Tamamıyla güvenebilirsiniz. Güvenilirlik açısından hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde Gaming Gen T R'nin de İtopya'nın da mağazaları bulunmakta. İşte Acıbadem olsun, Beylikdüzü olsun, İtopya, işte Ankara merkezde olan e, bir sürü şeyleri var. E, Gaming Gen T R'nin mağazası nerede bilmiyorum ama İstanbul'da bir mağazası var bildiğim kadarıyla. Tam konumunu bilmiyorum. Araştırarak bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Videomuzun sonuna gelelim. E, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, sizden ricam, hiçbir bilgisayar, hiçbir ekran kartı ailenizden daha önemli değil. Bu yüzden dolayı sizden ricam, ailenizi çok fazla bilgisayar almak için sıkıştırmayın. Sizden ricam, bir tık artık hani böyle yaş on beşi geçmiş, on, on yaşlarında, dokuz yaşlarındaki çocuklara bir şey söylemek istemiyorum. on beş yaşını geçmiş, on sekiz yaşında, on dokuz yaşında insanlardan artık ailenizden bir şeyler beklemenizi sizlerden rica ediyorum. Artık ailenizden bir şey beklemeyin. Bir tık daha hani kendiniz almaya çalışın, iş bulmaya çalışın. Biliyorum okul var. Okula gidiyorsunuz, sıkıntı ama e, şunu söyleyeyim. Gerçekten bu ekonomik şartlarda aileniz size bilgisayar alamaması çok normal. E, asgari ücretli geliri olan bir babanın, bir annenin oğluna bir tablet, telefon, bilgisayar alamaması kadar normal bir şey yok. Çünkü çok fazla fahiş fiyat var ve çok pahalı. Fahiş fiyat olmasa bile pahalı. Ee, burada videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.